Sizce Aydın'ın en pinti ilçesi hangisidir?
Çine Çine. Neden mi? Kırsal alanda ondan yani. Çünkü bizim gördüğümüz öyle yani. Pintiler orada.
Ortaklardır. Ufak olduğu için, fazla gelişmediği için ondan dolayı öyle olabilir. Yoksul şimdi gelişmeyen bir ilçede fazla refah işi iyi değilse ne olacak? İnsanlar da pinti olacak. İyi gelişen bir yerde, büyüyen bir yerde insanların kazancı iyiyse daha rahat olur, daha iyi olur.
Cömerti var, sıkı da var, var öyle. Hepsi bir değildir.
Germencik olabilir.
Herhalde Çin'e diye söylerler ama ben buralı değilim yani ama öyle duydum bir yer.
Çok iyi bilmiyorum ama İncirliova gibi geliyor ya.
Kuşadası.
Her taraf pinti oluyor gibi geliyor bana.
Bizim buranın insanı çok cömerttir. Yedirmeyi sever. Hele siz bizim köye bir gelin. Germencik meşeli. Yedirmemizle anılırız biz.
Pinti yoktur ya. Aydınlar cömerttir.
Yeni Pazar Çiftlik. Pek bir nedeni yok ama öyle biliyorum.
Aydın. Neden diyorum biliyor musun? Hiç bana yardım etmediler de ondan. Kömür de oldu, her şey oldu. Hiçbiri de kaymakam da vermedi. Buraya belediye de vermedi. Belediye de kovaladı beni. Kaymakam da kovaladı yukarıdan, şeyden, valilikten. Ne yapayım? Soğukta oturuyorum ben. Soğuk evin içinde oturuyorum. En pinti burası.